İşler böyle işte.
Hasan abicim, bu neden boyadık bunu? Bunun sebebi nedir?
Boyamazsan işi sağlam alamaz.
Bu parçanın daha rahat çıkması için mi?
Sağlam alman için. Boya atmadan alamaz.
Anladım. Anladım.
Boya atmadan işi sağlam alamaz. Bu da senin yaptığın maça işte.
Evet. Malzeme önemli diyorsun.
Malzeme önemli tabii. Malzemesiz olmaz.
Evet. Malzeme kalitemiz önemli.
Sırada malzeme.
Artı yolluklar değil mi?
Evet.
Bunlar çok önemli.
Buradan dökeceksin, öbür tarafına çıkacak.
Evet. Bu aşağı yukarı kaç derece oluyor alüminyumda erime için?
sekiz yüz.
Hmm. Öyle bir elektrikli fırın herhalde değil mi bu?
Evet.
Evet.
Maşallah, eline sağlık. Bu kaç dakikada soğur bir e, parçanın açılıp kapanmaz?
Ortalama iki dakika.
İki dakikada.
İşine göre değişir.
Evet. Sen daha evvelden e, kum döküm de yaptın. Onunla bunu kıyasladığın zaman aradaki seni artısı eksisi nedir?
Bu ince iş ya. Bunu her çeşit yapamaz.
Anladım. Ama kolaylığı da var tabii.
Kolay değil.
Öbürüne göre daha temiz sayılır. Anladım. Diğerinde en büyük zorluk e,
O bedenle iyi çalışıyorsun.
aynen, aynen. Ben öbür tarafta da görmüştüm. Hem daha az döküm oluyor hem de bedenen daha zor değil mi? Burada iki kişi daha fazla iş çıkarabiliyorsunuz.
Evet.
Gayet güzel. Şu an henüz kalıp ısındırma yapıldığı için daha net döküme başlanmadı. Şu an deneme dökümleri oluyor. Doğru mu?
Evet.
Kalıp hem ısınmış oluyor.
Aynen böyle işte.
Gayet güzel. Burada iticilerin çıkması önemli. Tabii parçayı.
İticiler işi iter çağırır.
Evet. Evet.
Kapanırsan birbirini güzel öpmesi lazım.
Aynen öyle. Bu kokil kalıpta alüminyum hariç başka bir döküm yapılabilir mi?
O sarı da yapılıyor ama tabii onun kalıpları da başka başka. Öyle değişik oluyor.
Hmm, yine yine bu mantık.
Bu mantıklı ama değişik oluyor.
Hmm, anladım. Anladım. Teşekkür ederiz bize zaman ayırdığın için.
Rica ederim.
Allah kolaylık versin.
Sağ olasın, gözünü güzel.
Sağ olun.
Bu külçe oluyor. Eritme bu vaziyette. Çayımız da hazır. Teşekkür ediyoruz İsmet Bey. <laughs> Çaysız da bırakmıyorsunuz. Allah razı olsun abi. Bunlar da yine kabuklardan dökülmüş değişik parçalar. Şu bölümleri yolduk. Kesildikten sonra tek parçalar kaldı. Kesildikten sonra parça buradaki parçalar dökülüyor.
Bu şekilde testereyle de parçalarımız kesilerek yolluklarından ayrılıyor.